Türkiye Futbol Federasyonu bir maç programı çıkarıyor. İşte ne yapıyor? İki haftalık program çıkarıyor ya da üç haftalık programlar çıkarıyor.
Evet.
Çıkardıktan sonra bakıyoruz hemen o biz ilk iki haftayı falan değerlendiriyoruz. Kendi maçımıza odaklanıyoruz. Ama esas işin e, geride yapılan o tuzağı göremiyoruz.
Evet.
Bugün Galatasaray, Fenerbahçe, Samsunspor ve Beşiktaş ilk dördün içerisinde.
Evet.
Bu ilk dört tane takımın, ilk dört takımın iç sahada oynadığı maçlara bir baktığımız zaman nasıl bir tuzağın içerisine düştüğümüzü aslında çok net bir şekilde görmüş oluyoruz.
Evet.
Bugün Galatasaray e, bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört tane maçını iç sahada oynamış. on dört iç saha maçının bak on dört iç saha maçının bir, iki, üç, dört, altı, beş maçını hafta içi, yani cumartesi pazarın dışında oynamış ama şöyle.
Evet.
Mesela bir Hatay maçı var. İlk maçı oynamış. Cuma günü yirmi birde, Ağustos ayında yirmi birdeki maça herkes gidebilir.
Sıcaklardan dolayı.
Burada da olsa gidilir. Gaziantep maçı Salı günü Avrupa'dan dolayı oynandı hafta içi.
Evet.
Beşiktaş'ta derbi oynadı. Pazartesi günü saat yirmide
Evet.
ve yirmi sekiz Ekim'e denk geliyor. yirmi sekiz Ekim öğlenden sonrası tatil. Bak böyle irili ufaklı su kurnazlıkları var burada yapılan.
Bu.
Öğlenden sonra tatil, bir gün sonrası zaten yirmi dokuz Ekim hafta içine denk geliyor.
Evet. Evet.
Ne oldu? Biz Galatasaray'a iç saha maçı verdik.
Evet.
Ama zaten sen hafta içi gibi, hafta sonu gibi ki. Sonra Trabzon maçı var pazartesi yirmi birde oynanan.
Evet.
O da derbi. Şimdi pazartesi günü derbi maçına akşam saat dokuzda herkes gider mi?
Gider hocam.
Gider. Peki pazartesi günü yirmide oynanan Hatay maçına herkes gider mi?
Gitmez hocam.
En az bir on on beş bin kaybı olur mu?
Olur.
Rahat olur. Bu su kurnazlıkları bunlar. Bak yirmi bir.
T F F'nin karşılaşmalara göre belirlediği maç günleri ve saatleri.
Fenerbahçe. Fenerbahçe maçı var. İç sahada.
Hocam bunda bence biraz yayıncı kuruluşun da parmağı var bu işlerde.
Bana ne? Bana ne abi?
Ama sen koca bir federasyonsun.
Hayır ben şimdi ben futbol takımı değil miyim abi?
Evet.
Sen şimdi buradaki yayın durumunu beni taraftarımdan ne diyorsun? Rakibe taraftar veriyorsun.
Evet. Ekran başından taraftar maçı izlesin diye bu şekilde abidik gubidik kararlar alıyorsun.
Şimdi şöyle Niyazi kararlar alıyor. Aynı senin dediğin gibi bu Galatasaray'da lider.
Evet. Evet.
Fenerbahçe maçının, Fenerbahçe'nin de sadece iki tane maçı hafta içi oynanmış on beş maçta. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci maçı da Trabzon'la oynayacak.
Evet.
Hafta, şey, hafta sonu on dokuzda.
Alanya maçı, bak iki tane maç oynamış hafta içi.
Evet.
İki tane maç oynamış hafta içi. Biri otuz Ağustos Cuma.
Tam da izin gün tatil.
Tatil. Kaçta? yirmi birde.
Cumartesi günü pazar da zaten tatil.
<laughs> Diğeri de iki Aralık Antep'le oynamış pazartesi günü en son maçı. Ya adama iki tane maç vermişsin. Biri zaten tatil.
Evet.
Bu ne adaletsizlik ya. Bu Fenerbahçe üstteki. Şimdi geliyor Samsunspor'a. Samsunspor'a gelmeden önce de Beşiktaş'ı söylüyorum. Bak bu çok önemli. Şunu şöyle bir göstereceğim. Buradan çok net görünmez ama Beşiktaş bizim şu anda en ciddi rakibimiz mi?
Evet. Evet hocam.
En ciddi rakibimiz. Beşiktaş bak burada Samsunspor taraftarlarının buna, yani bunu dikkate alması gerekiyor. Ve bunu onur gurur meselesi yapması gerekiyor.
Sosyal medya platformunda da.
on beş tane maç oynamış Beşiktaş iç sahada.
Evet.
on beş tane maç. Bak on beş, on altıncı maçı da Başakşehir'le yine içeride on iki Nisan Cumartesi günü on dokuzda oynanacak. Ve Beşiktaş'ın oynamış olduğu maçları sayacağım. Ve dış, bir tane iç saha maçı, şey hafta içi maçı var, onu da söylüyorum.
Evet hocam.
bir Mart Pazartesi günü iftardan sonra. Ramazan'ın ilk günü saat kaç?
yirmi otuz.
yirmi otuz. Yani iftardan sonra bir tane maç.
Evet hocam.
Diğer maçlarını söylüyorum. İlk maçı Pazar yirmi bir kırk beş. İkinci maçı Pazar yirmi bir kırk beş. Pazar üçüncü maç Pazar yirmi. Dördüncü maç Pazar on altı. Beşinci maç Cumartesi on dokuz. Altıncı maç Pazar on dokuz. Cumartesi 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 yirmi otuz.
Pazartesi. Pazar.
İşte pazartesi günü iftardan sonra
İftardan sonra. Pazartesi iftardan sonra. Yine cumartesi var hocam.
on Mart'mış o, bir Mart değil, pardon, özür diliyorum. İftardan sonra yirmi otuz on Mart'ta iftardan sonra diğer maçta Galatasaray'la cumartesi günü yirmi otuzda oynandı.
Evet. O da
yirmi dokuz Mart'ta bizim.
o da zaten bayram birinci gün diye pazar günü maç oynanmadığı için.
Şöyle söyleyeyim. Cumartesi günü yirmi otuzda Galatasaray Beşiktaş maçı vardı yani.
Evet.
Biz kaçta oynadık?
on altı sıfır.
Arife günü iftardan önce iftara yakın saatte. Ya yazık günah değil mi ya? Ya ya bizim ya şu Beşiktaş'ı üçüncü yapmaya çalışıyorlar.
Sanki hocam Samsunspor üçüncü değil de Beşiktaş üçüncü sırada. Evet.
Tamam mı?
Net bir şekilde.
Beşiktaş'ı bak burada müthiş derecede bir kollama var. Yani burada bunu sahip çıkması gereken kişi taraftar, kitle. Kitle sahip çıkar buna.
Evet.
Samsunspor'u da göstereyim mi?
Gösterin hocam.
Bak göstereyim Samsunspor'u da bak. Arkadaşlar dokuz tane maçımızı bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane maç iç sahada oynamışız. on beşinci maçımızda Galatasaray maçı.
Yine cuma günü hocam.
Galatasaray maçı ile birlikte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane maçımızın gün ve saatlerinin sıkıntısını söylüyorum. İlk oynadığımız maç Konya maçı cumartesi günü saat on yedi.
En abuk subuk saat hocam.
Cumartesi günü erken saatte oynanan maç,
Hiçbir zaman randıman vermiyor hocam.
bir kere esnaf yok o maçta. Hiçbir esnaf dükkanını kapatıp da maça gelmez.
on yedide maça gelmez hocam.
Sonrasında Başakşehir maçı on sekiz Eylül'de oynanan pazartesi akşam saat yirmi. Pazartesi akşam saat yirmi. Sonra Göztepe maçı cumartesi günü saat on altı. Niye abi biz on dokuzlarda yirmilerde oynamıyoruz? Niye on altı?
Evet.
Ve Göztepe ile ve çok güzel olabilecek bir maç.
Bence sezonun en iyi maçı hocam.
on altı. Antalya maçı pazartesi yirmi. Bodrum maçı cumartesi günü on üç otuz.
Of. Daha hocam yeni kalktık ya.
Gelmesin kimse maça.
Yeni kalktık hocam.
Kimse maça gelmesin. Ya Samsunspor'a kimse destek vermesin.
İnsanlar. Ya hocam aynı T F F ama sezon sonu ağlıyor. Maçlara niye ilgi göstermediniz diye.
Ya zaten ta- oyuncular light oynuyorsa, taraftar giderse onları canlandırır, oynamasınlar.
Ya hakemleriniz de zaten hocam yapıyorsunuz.
Beşiktaş'ın üçüncü olması gerekiyor.
Ama hocam böyle olmaz ki ya.
Antep maçı Cuma günü saat yirmi. Hatay maçı Cuma günü saat yirmi.
Yine cuma cumartesi.
Adana Demirspor maçı Pazar günü saat on altı iftar saati.
O da Ramazan olduğu için.
İftar saati, iftardan önce yani. Yani gelme maça.
Gelme. Yine yirmi otuz yok.
Gelme. Kasımpaşa maçı Arife günü saat on altı. Hem Arife hem iftar.
Evet.
Gelme maça.
Son gün. Adam diyor ki ya son gün bari orucumu tutayım diyor.
Gelme.
E maç var.
Beşiktaş Galatasaray yenecek, Kasımpaşa da Samsun'u yensin. Eğer taraftar giderse oradaki oyuncular oynatır.
Doğru. Dengeleri bozulur.
Anladın mı? Böyle bir adaletsizlik, böyle bir düzensizlik olamaz.
Hocam işte ama görüyoruz yani işin sonunda da Türk futbolunun rezilliğini, rüsvalığını, yerlerde süründüğünü, çüründüğünü görüyoruz.
Yazık günah yani.
Hani ne oldu Galatasaray, Fenerbahçe? Türkiye'de T F F'yi de arkanıza alıp her türlü yabancı hakem de getirip her türlü ayrımcılığı da sağlayıp kendinize göre bir lig dizayn edip bunu yeri geliyor Beşiktaş'ı saf dışı bırakıp içinize alıyorsunuz. Yeri geliyor Trabzonspor'u saf dışı bırakıp içinize alıyorsunuz ama işin sonunda Avrupa'da ne oluyor? Hiçbir başarı elde edemeden, utanmadan, aldanmadan Türkiye'ye dönüyorsunuz. Ondan sonra bir derbi kazandığınızda zannedersiniz ki Avrupa'dan UEFA ya da Şampiyonlar Ligi kupası getirmiş gibi seviniyorsunuz. Yani artık yani bu ligde Samsunspor bir şeyler yapıp Anadolu'nun gerçek şampiyonu olmak için üst düzey performans sergileyip bugünlere kadar geldi.